Kızım gel.
Minişler karavanda bir gün. İyi seyirler. Ne kadar güzel uyumuşum. Bugün kahvaltı sırası bende.
Hmm. Aa, günaydın.
Günaydın. Bugün kahvaltı sırası bende. Ve temizlik de sende değil mi?
Olamaz. Gerçekten mi? Ne kadar kötü bir gün başlangıcı. Neyse, çocukları ben uyandırırım.
Peki.
Kahvaltıda iki yumurta istiyorum, tamam mı?
Tamam.
Ben de süpürgeyi almak için kilere gidiyorum. Oh, işte burada. Hop. İlk önce kilerden başlayayım. Çok güzel bir gün. Süpürme alanı dışında. Hop, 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 hop. Tamam. Of, her yeri dağıtın zaten. Başka hiçbir şey yaramayın siz. Ben toplarım. Çocukları da uyandırayım biraz sonra. Şuraları iyice temizleyeyim. En sonunda çocuk odası. Merdiveni de temizlemeliyim. Kendi yatağım zaten her zaman topludur. Ay, her yeri dağıtın zaten. Hop. Alt kata ineyim. Ay, süpürgeyi unutuyordum. <sighs> Her zaman bu işler bende zaten. İşte bu kadar yeter. Sonunda işim bitti. Aa, çocukların odasını unuttum. Şimdi çocukların odasını süpüreceğim. Çocuklar, ne var ya?
Hmm, günaydın.
Günaydın.
Pika.
Kahvaltı hazırmış neredeyse. Gidin kahvaltı masasına oturun.
Tamam.
Ben uyanmak istemiyorum. Ben çok açım. Hadi koşun.
Saldırı.
Ben uyumak istiyorum ama. Hadi ama çok uykucusun.
Peki, peki, peki.
Hı?
Neyse ben de bunu kilere bırakayım.
Afiyet olsun size çocuklar.
Biz dışarıda mı yesek?
Evet, dışarıda yiyeceğiz, tabakları koydum bile.
Vay, ne kadar hızlısın. İçecekleri getirir misin? Ben de şunu kilere bırakacağım.
Hı hı. Tamam.
Bunu kilere bırakayım. Oldu. Hadi gel bahçeye çıkalım. Hop.
Hava ne kadar güzel değil mi?
Evet. İçeceklerimizi kucağımıza alalım.
Evet. Yemek yedikten sonra. Hmm. Oh, çok doydum.
Ben de. Neyse şu tabakları içeri götürelim. Hayır, bunu unutmuşum.
Neyi?
Bulaşık sırası da bende.
<laughs> Ama bu bende şey, kıyafet sırası bende.
Hı, bunu duymak güzel. Derede kıyafet yıkamayı hiç sevmiyorum.
İşte burada kıyafetler. Hepsi burada. Bunları yıkayayım. Yıkadıktan sonra oh, hepsini yıkadım. Uh, artık şunları götüreyim, asarım biraz yarın da.
Of, çok fazla işim var. İki tabak yıkayacağım. Neyse. Şimdi bezimizi alalım. Birinci tabaktan başlayalım.
Kızım biraz yaklaştır.
Hop. Şöyle. Temizleyelim. Hop hop hop. Arkasını da temizleyeyim. Bu bitti. Bunu asalım. Hop.
Biraz kızın yüzü görünsün.
Sıra bunda. Diğer tarafını da yapalım. Ay düşürdüm. Umarım mor lale görmez. Hop. İşim bitti.
Cesi morlarla görmez inşallah mı dedi?
Yo, ben demedim. Çocuklar siz mi dediniz?
Hayır.
Baksana bize göz kırpıyor.
<laughs> Anladım. Galiba o yapmış ama neyse boş verin. Hadi şimdi şimdi gezmeye gidiyoruz. Nereye gideceğiz?
Alışverişe mi?
Evet, tabii ki de alışverişe.
İşte bu. Hadi gidelim.
Alışverişten geldikten sonra. Ay çok yoruldum. Ben de.
Ama bu süs çok güzel değil mi?
Evet, gerçekten de bunu seçmem çok güzel oldu.
Peki nereye koyacağız? Bunu hiç düşündün mü?
İşte. Hı?
Hmm, ben biliyorum. Salona koyacağız.
Peki.
Hop. Oldu. Bence burası çok iyi.
Hadi artık yatın çocuklar.
Evet, sizin yatma saatiniz geldi. Biz de biraz film izleyip yatarız.
Peki.
Ben uyumak istemiyorum.
Hadi yatın artık.
Ya.
Siz bir film izlemek için fazla büyük, çok fazla küçüksünüz. Biz hem korku filmi izleyeceğiz.
Ne? Korku filmi mi izleyeceğiz?
Demiştim ya dün sabahleyin. Ya
Hayır. Korku filmi izlememeliyiz.
hadi çocuklar, hadi çocuklar için. Ondan söylüyorum.
He, tamam. Evet, korku filmi izleyeceğiz.
Hadi.
Ama sen korku filmi izleyemezsin ki, korkarsın. Ben mi? Ben mi korkarım? Sence ben korkak mıyım? Onu mu demek istiyorsun? Yok, hayır.
<laughs> Korktu, korktu. <laughs>
Arkadaşlarınızla dalga geçmek hiç hoş değil.
Özür dileriz.
Şimdi iyi geceler diliyorum. İyi geceler. Ben atıştırmalık bir şeyler hazırlayacağım. Sen otur, filmi, filmlere bak.
Tamam.
Hmm, biraz kurabiye. Bu kelebekli yaptığımız kurabiyeler çok güzel. Bunları koyacağım. Hop. Dur, içecekleri unutmuşum, hemen geliyorum.
Peki.
Bu senin içeceğin.
Ah, bu çok güzel bir film galiba.
Papağan filmi mi?
Belgesel.
Film dedin, hani belgesel izlemeyecektik?
<laughs> Üzgünüm sanırım belgesel dedim. Pardon, bu papağanlarla ilgili çok güzel bir film.
Hmm, demek öyle.
İsmi Papağanlar ve bir tane çocuk kayboluyor. Ve papağanlar da ona sahip çıkıyor falan.
Yeme, ye, filmden sonra. Oh,
Um, of ben çok uykum var. Buraları sen topla.
benim de. Öf ya. Yine bana kaldı. Neyse ben de yarın toplarım. Ne yapayım?
İyi geceler sana.
Tamam. Çocukları öpüyor, beni öpmüyor. <laughs> Şaka şaka.
Gel gel.
<laughs> Ya şaka yapmıştım, bırak.
İyi geceler.
<laughs>
Hmm, ben de yatayım artık.
Beş.
Hop.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.